Ispanaklı, peynirli gözlemeler yapıyoruz. Afyon bükmesi yapıyoruz.
Kütahya çinilerindeki cici kızı da hayat ağacından yaptım.
Kütahya sergisi için Türk tarzda yapılan çalışmalarımız da var.
Burada 61 bin taş var. En son yaptığım bu balerinde 91 bin taş var.
Şöyle şelalesi var ufaktan. Bunlar tamamen fosforlu.
Eski bir örf adetleri yapıyorlar.
Merhaba dostlar, kanalıma ve yeni videoya hoş geldiniz. Kütahya'da şu anda tarihi bir an var. 20 ülkeden 40 tane şehrin belediyeleri burada stand açmışlar. Burada ülkelerini tanıtıyorlar. Ayrıca Kütahya'daki bütün ilçeleri gezdik. YouTube kanalımızda Kütahya'nın çok büyük bir arşivi var. Şu anda neredeyiz? Kütahya merkezdeyiz. Laleli Camii'nin hemen altı burası. Belediye binasının hemen önü. Hemen unutmadan söyleyeyim, şu anda Endüstriler Zirvesi var. Bu taraftan giriş yapalım. Hemen sağ tarafta kardeş ülke Azerbaycan'ın standı var.
Kifayet Hazar. Bu elmas taşlardan tabloları yapıyorum. Kaç senedir uğraşıyorum çok hobi olarak.
Elmas taşlar derken?
Mesela bu tabloda 56 bin taş var. Hepsi parlak taşlardı. Şimdi biraz bura karanlık duruyor da. Burada 61 bin taş var. En son yaptığım bu balerinde 91 bin taş var.
Küçük küçük renkli renkli. Doğada hazır mı oluyor yoksa üretiliyor mu bunlar?
Evet. Yok. Bunu ben malzemesini alıp kendim yapıştırıyorum. Mesela bunu 2 aya bitirdim. Bir bir cımbızla alıp yapıştırıyoruz öyle.
Kaç seneden beri yapıyorsunuz bunu?
4-5 seneden beri yapıyorum. Yapıyorum, satıyorum.
Şu çalışmalara bakın dostlar.
Evet.
Renklerin uyumu.
Evet, evet.
Emeğinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Bakın burada kim var? Ertuğrul hocam. Hocam sen de stand açmışsın.
Evet, teşekkür ederim efendim. Hoş geldiniz.
Hocamın çalışmalarına bakın dostlar. Hocam Kütahya'dan bir stand açmış buraya.
Evet, Kent Konsey.
Çininin üstüne resim yapabiliyor.
Evet, tamam.
Birbirinden güzel çalışmalar yapıyor.
Şehirlerimizin sembollerini yapıyoruz.
Evet. Aynı zamanda belediyeler içinde ya da şehirlerin tanıtımı içinde ayrı çalışmalar da yapıyor.
Evet. Evet efendim.
Ertuğrul Hocam Kütahya Merkez'de Kent Konseyi Sanat Merkezi'nde atölyesi var.
Çini seramik sanatçısıyım.
Evet. Aynı zamanda da kanalımızda da detaylı videosunu çekmiştik. Çok güzel çalışmalar yapmış.
Evet, evet.
Tabii bunlar bu kadarla sınırlı değil.
Şehirler arası.
Bayağı bir çeşit var.
Evet efendim. Yaklaşık 38 yıldır çalışıyorum ben Çini üzerine. Değişik kendime has desenlerim var. İşte bunları bu şekilde çalışıyorum.
Kütahya'yı temsil ediyorsunuz.
Evet, Kütahya'mızı tanıtıyoruz. Çinimizi tanıtıyoruz. Çinimizin ışıltısını tanıtıyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Her şey Kütahya'mız için, Türkiye'miz için.
Kent Konseyi'nden bir hocamız daha var burada. O da farklı bir çalışma yapıyor. Hem epoksi hem de içinde
İçlerinde sultan otunun çiçekleri var. Kurutulmuş çiçekler var. Şöyle papatyalarım var.
çok güzeller.
Şöyle papatyalarım var. Çınar ağacı, ardıç ağacı, ceviz ağacı işleniyor. Tamamen el ürünü. İçinde akarsuyu, Şöyle şelalesi var ufaktan. Bunlar tamamen fosforlu.
3 boyutlu tablo gibi aslında.
Tablo gibi yapmaya çalıştım.
Kütahya'mızda çok güzel başarılara imza atan Halime hocamızın standı burası da. Halime hocamızın en büyük özelliği eski ürünlere can veriyor. Yine döktürmüşsün.
Teşekkür ederim.
Bunlar hepsi geri dönüştürülmüş malzemeler.
Evet. Şu an geri dönüşüm birkaç ürünümüz var. Bu atıyorum sarelli kavanozu, baharatlık. İçi kesinlikle işlem görmemiştir. Sağlıklı bir şekilde kullanılabilir.
Bu resimleri falan siz yapıyorsunuz.
Kesinlikle evet, biz yapıyoruz onları.
Gördüğünüz ürünlerin tamamı eskiden bir çöptü. Halim hocamın elinde can buldular. Burası da Malezya'nın standı. Burada da çok güzel ürünler var. Şu çeşitleri de ilk defa gördüm. Burada da çok güzel başarılı çalışmalar yapılmış. Tacikistan standına geçelim.
Hoş geldiniz efendim, merhabalar.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim, Tacikistan ürünlerimiz. Bunlar el yapımı kolyelerimiz bizim.
Yöresel takılarınız mı?
Evet efendim. Bunların her biri kendi eliyle çıkan ürünlerimiz efendim. Bunlar tükel madeninden efendim.
Hangi maden?
Çünkü bunların taştan da yapılıyor. İsterseniz gümüşten de altından da böyle bir şey yapabiliyoruz. Özellikler onlar. Bir de bunlar özel günlere dahil şeyimiz var. Takılarımız var. Sıkıntı değil.
Şöyle size bilgilerini göstereyim.
Evet, şöyle şeyimi vereyim.
Almak isteyen buradan da ulaşabilir.
Evet.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim abicim.
Burada da İran'ın standı var.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Onlara İran özellikleri seramik yapıyoruz. İçinde resim yapıyoruz. Seramik içinde. Her şey el işleri.
Anlattığı bir hikaye var mı? Bir destan ya da önemli bir olay.
Onları daha önce yapmış, yani eski kültürler, eski bir örf adetleri yapıyorlar. Ve insanlar misafir gelirken onlara yapıyorlar. Yani ev sahibi görmek için ve tanımak için onlara yapıyorlar içinde.
Şunu çok merak ettim. Bu nedir?
Fincan gibi yani çay için kahve yapıyorlar içinde. Adı onlara Tarsiyo adı. İçinde özel misafir gelirken onlara yapıyoruz.
Özel misafirlerinize.
Önünler için. Aynen öyle.
Bu ürünlere ulaşmak isterseniz şunu da şöyle bırakmış olalım. Bunları göstermezsek olmazdı. Bunlar da çok efsane el işçiliği olmuşlar. Siz yapıyorsunuz bunları.
Evet, ben yapıyorum. İğne oyası işlerimiz. İğneyle kuyu kazmak deyimi buradan geliyor sanırım.
<laughs>
<laughs> Takılar, takı üzerine çalışıyoruz.
Bu küpeli çiçeğiymiş. Ne kadar vaktiniz alıyor bu?
Bayağı, bayağı bir vakit alıyor. Çünkü çok ince işçiliği olduğu için.
Elinize sağlık. Çok efsane çalışmalar.
Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Sağ olun.
Bu birbirinden güzel çalışmaları Kent Konseyi'nde bulabilirsiniz. Türkmenistan'ın standındayız. Burada da çok değişik ürünler var. Kolay gelsin.
Teşekkürler, merhaba, iyi günler.
Hoş geldiniz Kütahya'ya.
Hoş bulduk. Bunlar hepsi seramik eserlerimiz. Yani milli tarzda yapılan eserlerimiz var. Ayrıca Kütahya sergisi için Türk tarzda yapılan çalışmalarımız da var. Mesela bunlar Türk tarzda yapılmış. Türk milli kıyafetleriyle beraber Sonra da burada renkli olan seramik ürünlerimiz var. Ona da bakabilirsiniz.
Onlar da çok güzel olmuş.
Mesela teşekkürler. Türk tarihi olarak, Türkmenistan'ın da tarihi olarak çok benzemiş şeyler var. Mesela kervan yoluyla biliyorsunuzdur.
Evet.
Burada kervan ailevi geliyorlar. Böyle babası, kızı, eşi, çocuğu böyle kervanla geliyorlar. Bu bizim de tarihimizde var. Türkiye'nin tarihinde de olmuş.
Çok güzel olmuş yalnız.
Teşekkürler. Bunlar da çobanlar mesela, bunlar kardeş, öyle tarzda yani çalışmalarımız var.
Böyle de bilgilerini bırakmış olalım ulaşmak isteyenler için. Bunlar da çok değişik ürünler.
Evet, teşekkürler. Bunlar ipek üzerine el yapımıdır. Yani bu boyalar ipek üzerine boyanmış boyalar kullanıyoruz. Bu boyaları kullandığımız zaman renkleri yıkadığımız zaman değişmeyecek. Bunu yok, hiçbir şey olmayacak.
Makinede çıkmıyor yani.
Bu beyaz ipek üzerine hep çalışmalarımız bunlar beyaz ipek üzerine bakabilirsiniz. Hepsi el yapımıdır. Mesela
Sizin o taraflarda yöresel olarak kullanılıyor mu? Evlerde yoksa bu şekilde sergilerde mi sadece?
evet. Yöresel olarak kullanıyor. Duvar asıyorlar çoğunlukla tabloya şey yaparak duvar asıyorlar. Veya masa üzerine, teşekkürler.
Çok güzel yapılmış.
Masa üzerine de yapıyorlar. Kompozisyon oluşturuyoruz böyle.
Burası da Tacikistan'ın standı. Burada da çok efsane ürünler var. Şu çalışmaların güzelliğine bakın dostlar. Renkler de çok canlı. Şöyle çantalar da var. Şöyle de kartvizitlerini göstermiş olalım. Birbirinden güzel çalışmalar var ve çok fazla stand var. O yüzden biraz atlaya atlaya gidiyorum. Bu taraftan devam edelim. Hatay, Ardahan, Gaziantep. Hatay'ın standına bakalım. Burada çok güzel mozaik çalışmalar var. Hocam kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hocam çok güzel çalışmalar bunlar.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Aynı zamanda bir olayı da anlatıyor.
Mozaik sanatı bilindiği gibi 3000 yıl öncesine dayanıyor ve Roma döneminden kalma. Biz Hatay'dan geliyoruz bu etkinliğe. Mesela şuradaki çalışmalarımız müzenin çalışmaları, bu replikası, Kemgöz mozaiği, bu Kaisi'nin okunuşu sana da. Anlamı da hala günümüzde olduğu gibi hakkımda ne düşünüyorsan aynısı da senin olsun.
O zamanlarda varmış.
O zamandan böyle nazarın olduğuna inanılıyor ve korunmak için yine göze başvurulmuş.
Beddua çok eskiden <laughs> bulunmuş hocam.
Buradaki gördüğünüz çalışmalar mesela şunlar hayat ağacı. Bu Neşeli Ol Hayatını Yaşa yine bizim Antakya Müzesi'nin nadide eserlerinden bir tanesi. Neşeli Ol Hayatını Yaşa olarak çevrildi.
Evet.
Buradaki bizim modern çalışmalarımız, Antakya evlerinin kapısı maalesef depremde kaybettiğimiz evlerimizin pencereleri.
Bunlar da modern çalışmalarımız.
Evet.
Çok güzel olmuşlar.
Şunlar da biz kadınlar bu işin içine girince Takı tokalarımız, bunlar mesela hayat ağacı, ince işçilik, mikro çalışmalarımız ve tamamen şu kelpetenle Hatay ve çevresinden çıkan taşlarla yaptığımız çalışmalar ve tamamen kelpeten kullanılarak kesiliyor.
Evet.
Ve böyle mikro çalışmalar yapmak için ufak ufak keserek yapıştırdığımız çalışmalar.
Çok efsane olmuşlar hocam.
Çok teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Sırada Ardahan'ımız var. Teyze hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok güzel bebekler bunlar. Sen mi yapıyorsun?
Evet, bunu ben yapıyorum. Ardahan damal bebekleri. Bu Japonya'da birinciliği aldı.
Maşallah.
Ha, birinci şeyim de var zaten.
Yaşayan İnsan Hazinesi ödülü var.
Evet, yaşayan. Evet. 25 yaşından bu yana çalışıyorum. Çoğunu öğrettim. Ardahan'dan, Damal'dan. Buraya geldim. Şunları satıyorum. Böyle. Şimdi bunlar, bu gelinimiz. Duvaklı gelin. Bu da bekar kız. Ha, üç jüre var. Bir evlenmiş bayan, bir gelin kız, bir de gelin. Ha, bunları gençlerime öğrettim, yapıyorlar. Çok da yani onların devam edip de öğrenip ekmek parası kazanmasını istiyorum. Ben de 75 yaşını geçtim, daha 80'e dayak koydum.
Allah razı olsun. Maşallah. Maşallah.
Aha, sağ ol, size kurban.
Allah uzun ömür versin.
Evet. Sağ ol, çok teşekkür ettim. Benim de ismim Fidan Atmaca. Damal bebeklerini yapan dedim herkes tanır.
Nerede buluruz seni?
Telefonum herkeste var, bulurlar yani. Aynı Posof'tan gelmişler, kapıyı dövdüler, telefon ettiler.
<laughs>
Ben dedim Kütahya'dayım, ne vakit geleceğim dedim, belki 2-3 güne geldim, bekliyorlar.
Ardahan Damak'tasın.
Damal, damal.
Tamam teyzeciğim. Burada da Afyon var. Yakın zamanda Afyon Vlog'da çekmiştim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Bir geleneğimizi yaşatıyorsunuz.
Evet. Bu keçe yelek. Benim yaptıklarım hepsi kendi imalatım. Keçeden yapılan şeyler, ipek şallar, yelekler, fesler. Efendim keçe seccade var bakın altta. Efendime söyleyeyim. Bir tane de burada var. Bunlar namaz kılma seccadesi, tevtikli, tevtiksiz. Biz bunun, ömrüm bunun içine geçti. Hala da yapıp bazı insanları tanıtmaya çalışıyoruz.
Çok güzel ürünler yapmışsınız.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Denizli'deyiz. Yatağan kılıç ve bıçak yapım standı burası. Çok fazla çeşit var burada da. Bunlar sizin üretiminiz mi?
Bunlar bizim kendi üretimimiz. Yatağan 1200 yıllara dayanan tarihi olan aşağı yukarı 950 bin yıldır bu mesleğin yapıldığı bir kasaba. Osmanlı'nın, Selçuklu'nun, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul fethindeki kılıçları yapan bir ecdadın torunuyuz biz.
Bizim ata mesleğimiz bu. Kesici el aletleri üretilir. Aşağı yukarı 4500-5000 nüfuslu bir kasabayız biz. Bu kasabada kesici el aletin hepsi yapılır. Babadan oğula, dededen toruna geçen meslektir bu.
Bunların hepsi şu anda kesiyor.
Hepsi keskin değil. Kılıçlarımız keskin değil. Günümüzde kılıç yapmamız yasak. Bunlar hediyelik eşya olduğu için kılıçlarımız keskin değil. Ama mutfak bıçaklarımız, çakılarımız da keskindir. Onlar gündelik kullanım için olduğu için.
Bu çeliğin özelliği nedir?
Onu avcı, o elinizdeki çelik orijinal 4116 dediğimiz paslanmaz bir çeliktir. Profesyonel ortamlarda ısıl işlem yapılır. Kabzesi özel ahşaplardandır. Kılıfları orijinal vakete deridendir. Derilerimiz de hakiki deridir. Dana derisi dediğimiz. Şimdi erkeğin ziynet eşyası da bıçak. Doğada, kampta, avda, koleksiyonda bu şekilde bıçağını kullanıyor.
Bu bıçağın fiyatı nedir?
Mesela elinizdeki bıçak 450 liraya sattığımız bir bıçak.
Şöyle kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama ağır da bir bıçak. Baktığınızda zaten kalitesi belli oluyor.
Bunlar zaten hem imzalı hem de garantili olarak 2 yıl, 3 yıl ürünümüzün arkasındayız. Hiç kafanız ağrımaz. Bunlar dayanıklı tüketim malı.
Belki ulaşmak isteyeniniz olur. Şöyle göstereyim. Bu kılıç orijinal boyutunda.
Orijinal boyutunda ama orijinal ağırlığında değil. Ama istenilirse orijinal ağırlığında da yapılıyor. Şimdi günümüzde mevcuttaki sinemalara, dizilere, filmlere çok kılıç yapılıyor bizim kasabamızda. Bu dizilerin Diriliş Ertuğrul filminden tutun da Osman filmine, çoğu bu tarihi filmlere %99'una bizim Yatağan'da yapılır kılıçlar.
Bu şu anda ağır geliyor bana.
Bunlar ağır geliyor.
Normali daha mı ağır, daha mı hafif?
Normal daha hafif. Çünkü bunu şöyle düşünün. Savaşa giriyorsun. Savaşın ne zaman biteceği belli değil. Saatlerce sürebilir. Saatlerce savurman gerekiyor. Saatlerce bunu kullanman gerekebilir.
Evet.
Ve ağır olduğu zaman belli bir süre sonra zaten bileğin durar.
Evet.
Bu biraz da günümüzde insanlar görselliğe önem verdiği için sadece teşhir ve ekonomik olarak biraz da ekonomik olsun diye böyle ürün istiyorlar. Biz de bunları zaten ağızları keskin değildir. Yani görsel olarak sadece öyle. Hediyelik eşya diye geçiyor bunlar zaten şu an.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Girişte 20 tane ülke dedik ama biz biraz buraya geç gelmişiz. Standlar falan dağılmış. O yüzden yabancıları pek fazla çekemedik. Burası da Bursa İpek Dokuma.
Bursa.
Sizde de çok değişik ürünler var.
Evet.
Bunların hepsi ipek dokuma mı?
Bunlara da kumaşları ipek.
Tokalar.
Üstüne nakış işi yapılıyor el nakışıyla. Bunlar da ipek iplik üretimimiz.
Bunlar da var.
Kendi üretimimiz.
Şöyle göstereyim. İpek kozalar herhalde bunlar.
Evet.
Birbirinden güzel ürünler var burada da.
Bunlar oya ipekleri. Şu oyalar yapımında kullanılıyor.
Kaç çeşit ürün yapılıyor bu şekilde?
Yani iğne oyası insanların tamamen hayal gücüne kalmış yani. Farklı yörelerin farklı iğne oyası kültürleri var. Türkiye'nin her ilinde farklı bir iğne oyası üretiliyor. Bu broş olarak kullanılıyor. Yine ipek kumaş üstüne nakış.
İğne oyasından yüzük.
Evet.
İlk defa gördüm. Şöyle göstereyim. Şu desenlerin güzelliğine bakın. Ulaşmak isteyenler için şöyle de göstermiş olalım.
Evet.
Şimdi de Akşehir'deyiz. Burada da çok güzel ürünler var. Kolay gelsin hocam.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sanatsal kitre bebek. Kitreyi tarif edeyim. Güneydoğu Anadolu'da yetişen dikenli bir bitkinin öz suyu. Yani şu şekilde göstereyim.
Kitra dediğiniz bu mu hocam?
Kitre dediğimiz bu. Dikenli geven otu, dikenli bir bitkinin öz suyu. Islıyoruz bunu. Bu şekilde birkaç gün kalıyor. Jel haline geliyor. Bunun hem yapıştırıcı hem sertleştirici özelliği var. Yani şu anda el çalışıyoruz. Pamukla ince katmanlar alarak ıslıyoruz.
Çok güzel görünüyorlar. Bir tane maketin yapımı ne kadar sürüyor hocam?
Bir hafta 10 günü buluyor. Sadece bebek yapımı, kıyafetler hariç.
Bebekleri çok güzel giydirmişsiniz. Nasrettin hocamız. Normalde Isparta deyince akla gül gelir. Buradaki stand deri.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Deri standını görünce, hele de Isparta yazınca ben şaşırdım. Normalde Isparta deyince gül ve gül ürünleri, kilim, halı.
Evet.
Bunlar gerçek deriden.
Evet, hepsi hakiki deri. Hepsini elde kendimiz yapıyoruz.
Deriden cüzdanlar.
Çantalarımız var, küpeler, tüfek çantalarımız var.
Çok güzel çalışmalar.
Elde yapılabilecek her şeyi yapmaya çalışıyoruz. <laughs>
Şöyle ulaşmayı düşünenler için de bırakalım. Burası da Rize sepet örme standı.
Evet, buyurun, hoş geldiniz.
Hocam çok güzel ürünler var burada. Şunlar çok iyi. Elimiz yanmayacak diyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Şu da çok şeker olmuş.
Evet, Rize çayını hele bu bardaklarda içerseniz tadı bir hiç doyamazsınız. O kadar lezzetli olur.
Sepetçilik yavaş yavaş azaldı.
Evet.
Ama siz çok güzel devam ettirmişsiniz.
Evet, ben günümüze biraz daha tasarladım, hani, daha modernize ederek günümüzde de kullanalım diye böyle farklı şeyler yaptım.
Bunlar süs mü hocam?
Bunlar evet, bunların büyükleri de var taburelerin tabii kullanabileceğimiz ama bunlar, hani, minyatürleri daha çok evde süs olarak kullanabileceğimiz şeyler.
Evet. Evet.
Bunların büyüklerini de yapıyoruz. Masa sandalye yapıyoruz.
Çok güzeller ama.
Sağ olasın.
Buradaki favorim Nazo nasıl? Şuradan tutacaksın, elin falan yanmaz.
Evet.
Şekerlik de çok iyi olmuş. Lamba ısınınca zarar görmez mi?
Yok, kesinlikle, zarar görmüyor.
Bu da çok güzel bir çalışma olmuş. Kolay gelsin hocam.
Çok teşekkür ederiz. Sağ ol.
Yavaş yavaş hava kararıyor. Bu standı da çok beğeneceksiniz. İğne oyasından hayat ağacı yapmışlar. Çok güzel duruyor. Burada da fotoğrafları var. Burada da değişik ürünlerin fotoğrafları var.
Kalyonumuz da iğne oyası.
Gemiyi de iğne oyasından yaptınız.
Evet. Kütahya çinilerindeki kalyon desenini iğne oyasından yaptık. Kütahya çinilerindeki hayat ağacını iğne oyasından yaptık. Ve cici kız.
Kütahya çinilerindeki cici kızı da hayat ağacından yaptık. Sonra burada Çin temani, o da yine Kütahya çinilerindeki şu desen. Ve bunlar da yine çini ile iğne oyasını birleştirdik. Üzerindeki çiçekler iğne oyası.
Çok güzel olmuşlar.
Ve bunlar da Kütahya oyalarımız. Düğünlerde, kınalarda gelinlerin başlarını örttükleri danelerin kenarlarına bu oyalarımız yapılır. Hasipek'ten yapılır. Ve 3000 ile 15.000 arası değişir fiyatları.
Böyle bir sunum çok başarılı olmuş.
Evet, onlar bizim Kütahya Olgunlaşma Enstitümüzün tasarımları.
Yine Kütahya Olgunlaşma Enstitüsü Çini alanı, Çini branşı dalında ürünlerimizi burada sergiliyoruz.
Birazcık benim gördüklerimin dışında sanki. Özellikle şunları göstereyim.
Evet, çünkü usta eli değmişçesine gelenekten geleceğe taşıdığımız için ürünlerimizi, tasarımlarımızı Olgunlaşma Enstitüsü'ne yakışacak şekilde tasarlayarak
Çok güzel yenilikler katmışsınız.
teşekkür ederiz.
Burada da Afyon var. Afyon son zamanlarda gastronomi alanında kendini çok iyi duyurdu. Tanıtımlarını çok güzel yapıyor. Boydan boya Afyon standları.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Afyon'dan geliyoruz. Afyon'u temsil ediyoruz. Frike Kadın Ürünleri Pazarı.
Arkada ne yapılıyor?
Arkada şu an katmer yapıyoruz. Afyon'un meşhur.
Afyon'un ünlü yemeklerinden.
Evet.
Haşhaşlı afyon katmeri yapıyoruz. Patatesli, ıspanaklı, peynirli gözlemeler yapıyoruz. Afyon bükmesi yapıyoruz.
Bu normal gözlemeden katmerin farkı nedir?
Bu haşhaşlı oluyor, katmer bu. Gözlemede haşhaş yok, sadece içine iç koyuyoruz isteğe göre.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Yedin değil mi Nazo? Böyle şeylerde Nazo'ya bir şey vermediğim zaman fırça yiyorum. Afyon dediğinizde akla gelen ilk şeylerden bir tanesi Afyon'un lokumu, sucuğu, kaymaklı lokumu Afyon'un. Günlük üretiliyor. Standta ya da rafta bekleyecek kadar uzun dayanmıyor. Çünkü çok fazla tüketiliyor. Bu da Afyon'un sucuğu. Şöyle göstereyim. İçi fındıklı. İlerleyen zamanlarda Afyon'un gastronomisi ile ilgili çok güzel bir video da hazırlayacağım. Şimdilik biraz özetini geçmiş olalım. Günlük üretildiği için de taptaze. Afyon'un sucuğu sadece dana etinden.
Evet efendim.
Koyun kuzu falan karıştırılmıyor.
Bizim Afyon'un sucuğuna lezzeti veren %100 dana sucuğudur. Ve bizim tek bir katkı var içinde. Danaya manda eti.
Manda eti.
Manda eti.
İlk defa duydum.
O da Afyon sucuğuna lezzeti veren bir değer.
Baharatların bir özelliği var mı?
Baharatların hafif baharatlıdır bizim Afyonkarahisar'ın sucuğu. İnsanı yediği zaman hani rahatsızlık vermez. Yani gönül rahatlığıyla Afyon sucuğunu tüketebilirsiniz.
Şişkinlik yapmaz. Kamerada pek belli olmuyor ama <laughs> buradaki koku insanı kendinden götürecek. <laughs>
Bizim kaymağımıza da sucuğumuza da lezzetini veren mandadır.
Bu da Afyon'un coğrafi işareti ekşi mayalı ekmeği. Afyon'un gastronomi videosunu özel olarak çektiğimizde bunların hepsini göstereceğiz.
Sizleri gastronomi kenti Afyonkarahisar'a bekliyoruz.
Afyon özellikle tanıtım konusunda çok başarılı.
Hoş geldiniz.
Bir tadına bakalım.
Tadı çok güzel. Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Ne demek? Her zaman bekleriz. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Yakışıklı, senin adın ne?
Barış.
Barış, kaç yaşındasın?
13.
Bizim en büyük hedefimiz Barış gibi gençlerimize ulaşmak. Bizden sonraki nesle bu kültürel değerleri tanıtmak.
Ekmek kadayıfımız, kaymağımız da, kadayıfımız da coğrafi işaretli.
Coğrafi işaretli. Burada kırmızılığı veren de vişne.
Vişne. Vişne de Afyon'umuza aittir biliyorsunuz.
Afyon'un kaymağı.
Evet.
Bunu da tadına bakalım. Afyon vlogu çekmiştim. Kanalımda var. Orada bunu da çekmiştim. Burada da yemiş olalım. Bunu şöyle kaymağa bandıracağız.
Enfestir tadı da.
Evet, kaymakla beraber gömeceksiniz. Tadı çok güzel. Bunun bir diğer özelliği de içindeki şekerin pancardan yapılması.
Frigya Kadın Ürünleri Pazarı.
Orası nerede?
Afyon, İhsaniye Demirli Köyü'nde 14 kadın girişimci olarak yani kendi ürünlerimizi pazarlıyoruz. Bekleriz.
Afyon'da en son döveri çekmiştik.
Emre Gölü'ne giderken zaten bizim yoldan geçmeniz lazım.
Evet.
Bizim orayı kullanıyorlar.
Yani dövere gelirken buraya da uğrayabilirsiniz. Çekimlerde Nazo'ya bir şey ikram etmezsek <laughs> Nazo'dan fırça yiyoruz.
Aynen. <laughs> Kamera arkası bu.
<laughs> Kameramanı aç bırakıyorsun diye. <laughs> Artık çekimin sonuna doğru geliyoruz. Tatlıyla beraber ağzımızın tadı da yerine geldi.
Pasta tadı çok güzelmiş.
Aynen. Çok efsane. Elimizden geldiği kadar burayı özetlemeye çalıştık. Çok güzel standlar vardı. Çok güzel vakit geçirdik. Videoyu kapatmadan önce hatırlatayım. Gezdikçe Bilelim'in Trendyol'da bir mağazası var. El işçiliği, seramik kupaları, seramik ürünleri görebilirsiniz. Aynı zamanda da kanalımıza destek çıkmış olursunuz. Bu videodan bu kadar dostlar. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Kanalımızı takip etmiyorsanız da bir takibinizi alırız. Takip etmek, abone olmak ücretsiz. Kendinize çok iyi bakın.